Efendim bin dokuz yüz seksen beş yılında başladığımız meslek hayatımızı şu anki bulunduğumuz Şimşek Oto'da doksan sekizden beri aynı yerde çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlarımızla birlikte. E, müşterilerimize çağın teknolojisini ayak uydurarak, güncel araçlara, güncel işçilik sağlayarak bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda tüm sigorta şirketlerinin hasarlarını da aynı zamanda yapabilmekteyiz. Trafik ve kasko olmak üzere. Aynı zamanda e, Şaşmaz şehir merkezine biraz uzak olduğu için müşterilerimizin araçlarını evlerinden, iş yerlerinden getirerek onarımlarını tamamladıktan sonra tekrar götürüp adreslerine teslim etmekteyiz. Kaza yapan araçların hasar tespitini yaptıktan sonra hasar durumuna göre e, kaporta, boya, tamir, yeni onarım aşamalarını e, değerlendirerek ona göre e, hem en kısa sürede hem de en az zayiatla kurtarma yönünde hizmet vermekteyiz. Bizim kendi önceliğimiz, felsefemiz şudur: e, araçların parçalarını koruyarak değişmeden ziyade hasar oranlarına göre tabii e, çok fazla diğer parçalara kaymadan renk analizi çalışmaları yaparaktan, çünkü malum Ankara'da boyanmış araçlar çok değer kaybediyor. Biz bunu minimuma indirerekten, az boyayaraktan, öyle anlatayım, e, bu şekilde en kısa yoldan halletmeye çalışıyoruz. Burası gelen insanlarda benim dükkanın fikrini oluşturmak, oturtturmak. Çünkü e, memur şehriyiz. Dışarıdan, Ankara dışından gelen çok insan var. Burada Ankara'da tanıdıkları, bildikleri bir servis, güvenebilecekleri bir yer arıyorlar. Biz de bunu sağlamaya çalışıyoruz. Öncelikle usta müşteri ilişkisini aşarak direkt samimi bir ortam yaratıp bir arkadaşın benim dükkanım fikriyle gelmelerini sağlamak için bizim ilk hedefimiz bu. Mesela e, kaporta boya, bu başlı başına bir meslek. Artı son günlerde bu mini onarım diyerekten bir işimiz de mevcut. Boyayı bozmadan hasar verme, e, hasar görmüş araçların boyasını bozmadan onarım. Bunda da tabii hasarın durumuna göre insanlar bunu değerlendiremiyorlar. Kapıda bir göçük diyor ama göçüğün durumunu bilmediği için göçük tarafımızdan görülüp tespitinden sonra işte yüzde doksan yüzde doksan beş oranında başarıyla boyayı bozmadan onarım yapacağımızı taahhüt ediyoruz. Bunu da müşterimiz bitti diyene kadar, yani biz bunu tamam beğendik diyene kadar, sonuna kadar arkasında olduğumuzu da kendilerine belirtiyoruz. Bugüne kadar da bir sıkıntı yaşamadık, öyle bir sıkıntımız olmadı. Müşteri memnuniyetimizi alanında uzman arkadaşlarımızla hem işi zamanında teslim etmek hem de e, hasara bağlı kalarak diğer taraflara kaymamak suretiyle müşterimizi mağdur etmemek üzere bu şekilde sağlıyoruz.